Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse, hepimizin hayat mücadelesi bambaşka. Nereden acaba yüreğiniz yanıyor bilmiyorum. Ama kendi yüreğinizdeki konuya odaklanarak şöyle bir niyetlenebilirsiniz. Ben pozitif bir enerjiyle niyetlendim. Yeni ay bizlere uğurlu gelsin her şekilde. Hala yeni ay etkisindeyiz. Dilek istekleriniz neyse gerçekleşsin inşallah diyorum ve şöyle neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra bakın şöyle bir sıkıntıyı atıyoruz arkadaşlar. İnşallah da gelsin geçsin diyorum neyse sıkıntınız. Şimdi bir önceniz ve bir sonranız var burada. Hemen başlayalım. Şimdi burası sizin iç dünyanız dediğim bir alan aslında arkadaşlar. Şöyle ki karşılıklı iki kişinin konuşması var. Yüreğinizde bir baloncuk oluşmuş. Hiç beklemediğiniz bir laf kalbinizi kırmış. Karşı taraftan bunu hiç ummazmışsınız gibi duruyor. İki kişi kafa kafaya vermiş konuşuyorsunuz. Yani aslında bu şey durumu baloncuk oluşan, yüreğinize inen kısım karşı taraftan beklenmedik bir hamle. Haricinde de E harfindeki bir kişinin hemen sizin yanı başınızda durup sizi destekliyor oluşuyla ilgili bir konu. Ama bu konunun ilerisini göremiyorsunuz. Şöyle ki ön göremiyorum ki ben der gibisiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten bir haber gelmiş. O haber sonrasında ortak toplanılmış, konuşulmuş ama büyük bir dedikodu yığınını da aşmışsınız şeklinde görünüyor. İki tane yolunuz var. Bu yolla alakalı birisi olmamış, ikincisi için çok diretmişsiniz. Kafa kafaya verip ben bu engelleri aşacağım demişsiniz. İlki yan yollu olmuş. Böyle sanki şey diyebiliriz buna. Bunu denedik ama bir de bunu denemek zorunda kaldık. Tamam ama ikinci olan kesinlikle sonuca ermişsiniz artık diye bir yolunuz var. Artık bu ermiş, yani son noktaya geldiğiniz için de şimdi kurt uluyor gibi çıkmış. Aslında bu sizsiniz. Ayağınızın altına aldığınız bir yük var. Üç koldan da, üç damardan da geçmişe doğru gidiyor. Türkçesi şu. Sizin kendi parasal konunuzla alakalı 1, 2, 3 defa 3 kişi, 3 konulu, 3 aşamalı, size göre neyse 3 damarlı çıkmış çünkü. O konuyu üstüne çıkmışsınız siz. Şimdi altında 3 kol devam ediyor. Sen hemen bunun üstüne çıkmışsın ve bunu yapmanı sağlayacak öyle de güzel bir desteğin var ki arkanda. Kurt uluyor gibi çıkmış orada. Aslında senin çok sevdiğin, sana çok iyi ki var dedirtecek bir kişi. İyi ki var dedirtecek bir kişi. Şimdi bununla alakalı olarak Bir arkandaki kişi, güvendiğin insan sana bir vaatte bulunuyor. Diyor ki ben seni müdür yaparım. Ben seni bu eve alacağım. Evladım, kızım, neyse artık tabii ki de kendi süreciniz bununla alakalı olarak ben bunu yapacağım, halledeceğim der gibi çıkmış. Ve bununla alakalı olarak da aldığınız yol çok net, temiz diyebilirim. Çok net aşmış olacaksınız. Siz bir konuda aslında bu süreci aşmış olacaksınız. Onu söyleyebilirim. Şimdi çünkü bir şey ilan edecek, size vaat etmiş olduğu bir konu neyse aslında bunu kendisi duyuracağı için ya da kendisinin ağzından herkes şahit olacağı için siz o konuyu aşmış oluyorsunuz. Şimdi burada bir sanki böyle gemi varmış, kayık varmış gibi ama siz böyle geçmişe doğru yamulmuşsunuz. Yani aslında aşmış olduğunuz bu sıkıntı sonrasında siz aslında burada atılmadığınız için, yani top size kalmamış, ihale sizde değil, sizden çıkmış artık bu vebal. Ve burada tabii ki de geçmişe doğru bakıyorsunuz. Çünkü aslında oradaki kişiyle size bu sözü veren insandan bahsetmiyorum. Sizi geçmişte belki de bir tökezleten kişiyle alakalı bir durum. Karşınızda bir insana bir şeyler söylüyorsunuz ama o da dik durmuyor zaten. Böyle buharlaşmış. Adam gibi adam dersin ya birisine. İşte o adam gibi durmuyor karşınızda arkadaşlar. Durum bu. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Haricinde bak kuğu gibi zaten paranın üstüne çıkmışsınız. Sizin geçmişinizden bugününüze sizin canınızı sıkan her kimse aslında ona da kendinizi kanıtladığınız bir süreciniz var. Hem de bu hafta olmuş gibi. Şimdi bu önümüzdeki süreçte yani işte ne diyelim ona arkadaşlar, bir 10 gün verelim, tamam mı? Bir 10 günlük bir süreciniz var sizin. Bu 10 gün sonrası, 10 gün içinde, sonrası değil, bu 10 gün içinde siz bir paraya kavuşmuş, bir malı ödemiş, bir krediyi tamamlamış, bir işte ne diyelim ona, mesela mahkemeyi kazandık, paramı aldı, mahkemeyi kazandık, şunu oldu falan diyeceğiniz dediğiniz bir şeymiş gibi. Kuğu gibi bir de karşılıklısınız. Ve öyle bir rahatlama söz konusu ki bakın şimdi. Önceniz sonranız dedim ya. Aslında sizin Eylül'ün, yani aslında siz bu parayı aldıktan sonra Milli Piyango'dan paranız çıkar da herkes akrabanız kesilir sizin. Siz de bunun farkındasınız. Yani aldığınız sorumluluk iki kişi kafa kafaya vermiş aşk dolu diyebilirim. Hemen yanında bildiğiniz bir anahtar var. Yani aslında bu anahtarı çözmüş olacaksınız. Bu konudaki mal, mevzu, içeriğindeki kişiler bir bir hop diye kalkınıyor. Herkes kalkıyor. Ancak Şey durumunu net görüyorum. Mesela 35 rakamı var. Siz 35 gün sonrasında tüten ocağınız olur. Yani hakkınız olan meblağ, hakkınız olan neyse artık bu tabii ki de. Ne diyebilirim ona? Şunu söyleyebilirim. Sizin rızkınız bu. Oktan yay gerilmiş. Artık siz bu parayı almış olacaksınız. Sonrasındaki konuşmalar, dedikodular, 35 gün içerisindeki herkesin bir curcunaya bağlaması ve sizin bir anahtar meselesini, ev meselesini, iş meselesini, para meselesini çözmeniz. Ok yaydan çıktığı için artık bunun geri dönüşü yok. Ah işler buraya varmasaydı varacak. Yani ah bu olmasa olacak o. Hani bunun başka kaçarı yok. Neyse ki çok oturaklı bir üç kişinin bu konular ama curcuna sağlandıktan, yaşandıktan sonra oturaklı evin üç büyüğünün, bunu siz de dahilsiniz, özellikle sizin de orada olduğunuzu ve SA harflerindeki iki kişinin daha yanınızda, sizde vardır, soy isminizde vardır, o kişilerde vardır bilemem. Ama üç kişisiniz. Fakat hani önce bir tütecek yani o ocak, önce bir etekteki taşlar falan dökülecek. Sonra toparlanılacak. Anka kuşu gibi. Öldükten sonra dirilmek belki ama bilmiyorum. Burada artık ama o raddeye gelinmiş. Siz isteseniz de istemeseniz de hani bunu engelleyemezsiniz. Yani buraya keşke gelmeseydi ama gelinecek. Şimdi özellikle bu işten de zıt düşünen iki insan görüyorum. Şimdi buradaki burayı anlatmaya çalışıyor, buradaki burayı anlatmaya çalışıyor ama bu konuşma sonrasında sizin yolunuz ne olacak? Tamam evet belki aynı düşünmeyeceğiz, doğrudur, zıtlıklarımız var zaten diyorsunuz. Eyvallah ama hani bunun sonrası nereye varacak Buket Hanım? Ben size söyleyeyim, yüreğiniz bir hop eder ama para konusunda tatmin ayrılırsınız. Hak konusunda cebinizde olacak. Özellikle önünüzde sebat eden ve başı öne eğik bir insan görüyorum. Yani hakkınızda yanlışı yapan kişi kimse zaten onun doğru yolunu buluyor günün sonunda. Bunu söyleyebiliriz. Haricinde özellikle Ekim itibariyle büyük bir rahatlama söz konusu. Büyük bir nefes alma söz konusu. Şimdi burada bir horozunuz çıkmış. Net bir şekilde aldığınız haber aslında şey, küçük adak, küçük çaplı bir adak. Şu şöyle olursa vallahi bak çok rahatlayacağım. Olur. Çok net bir şekilde rahatlatırsın aslında kendini. Onu söyleyebilirim. Güzel bir basamak sizin için. Güzel bir başlangıç istiyorum demiştin. Yani geride bırakmak istiyorum. 3 damarlı, 3 kollu şey dedik. Nitekim burada 3 kişi aklı salim bir şekilde oturup konuşacaksın. Her şeyin rayına oturması Ekim sonuna olabilir ama 35 gün vermiş zaten malını alıp da bu curcunayla muhatap kalman. Önce döküleceksin, sonra toplanacaksın. Ekim itibariyle de nefes alır, rahatına bakarsın. Çok net bir şekilde ilk 2 aylık sürecinin bu şekilde sonuçlar vereceğini, yani aslında sen tabii ki de sadece Ekim'de, Eylül'de değil ki senin mücadelen, sen zaten geçmişte vermişsin bu mücadelenin, başlatmışsın yani aslında işin başı geçmişten gelme.
Şöyle ki, ha burada iki tane insanın tek beden olup artık önünü açmışlığı var. Siz iki ortak ya da iki kişisiniz, onu bilemem ama yanı başındaki sen ve yanın işte artık birisi önünü açıyor. Senin önünü net açıyor. Yani ağzına bir balina girmiş gibi çıkmış. Çok güzel bir bereket ya bu. Yalnız sizin işleriniz özellikle Eylül-Ekim ayında büyük paralarla alakalı bir sürecin olur. Sonrası da ağzına balık girmiş, kuyruğu ağzında kalmış, boğazını tıkamış balık. Bu beklenmedik bir paranın ağzına önüne düşmesi, rızkının olması anlamına gelir. Ve yolun öyle açık ki. Hani o yüzden ben iş konusunda tereddüt yaşayanlar, işin olur, işe başlarsın, kalıcı olursun, kendini ispatlarsın, zammını alırsın, terfin olur. Yani buna ne diyorsanız artık bilmiyorum ama kendi işinizi kurmuşsunuz, kalıcı, ispatlamışsınız. Yani işin mutfağından gelmişsiniz de ta müdürlüğe kadar erişmişsiniz. Balık önünüze önünüze düşmüş, bereketlisiniz. Hane içerisindeki özellik, bakın şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurası var ya, dedikodu. Şurası, şu sildiğim hatla beraber şuraları dedikodu. Aile içerisinde gelenin çok kalabalık. Çünkü her neyse şuradaki bir çiftin zaten çift birlikteliğinin hani hemen yanı başında 8. Şunu görüyor musunuz? Sonsuzluk ifadesi çıkmış. Bakın şurada çok net bir şekilde çıkmış. Görüyor musunuz? Şimdi ben buradan çok daha net görüyorum. Tabağa baktım. Görünüyor ama benim gördüğümle şu an ekrana yansıyan netlik oranı aynı değil. Dolayısıyla sen diyor birisiyle sonsuzluk, evlilik, birliktelik, sonsuzluk ifadem var burada. Ve bu sonsuzluğu da önünü aşıyorsun. Önünü, dedikodunu, laflarını geride bırakıyorsun, aşıyorsun diyor. Hane içerisinde de ben o üçlünün, bakın şimdi, aralarındaki üçlünün farkı şu. Birisi kendisini çok akıllı ya da çok ayrışmış buluyor. Biraz burnu havada egoist birisi. Dolayısıyla bugüne kadar yanlış anlaşılmaya çok müsait bir yapısı olduğu için de bazen demek istemedikleri olsa da öyle anlaşılmış. Çünkü yapısı da o. Temel o gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama bir anlaşma, uzlaşma burada çok net çıkmış. Anahtarı çok net vermiş burası. Sonrası ne biliyor musun? Sülalenin dedikodusu. Vay barışmışlar mı? Ah anlaşmışlar mı? Vay paraları mı alınmış? Demek ki buna öyle mi olmuş? Şu şöyle mi dedikleri biraz konuşmalarının devam edeceği çıkmış burada arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani milletin ağzı torba değil, büzesin tabii ki de. Ama şunu söylemek isterim her şeyden önce, etrafınızdaki insanlar ne kadar konuşursa size bir o kadar özeniyorlar demek. Ben her zaman önceleri özellikle konuşulma kısmını çok takıyordum ya. Diyordum ki bu insanların Aklı, işi, gücü yok mu? Etrafında iş mi yok? Kendi sorunu mu yok ki aşına, işine, aşkına göz dikiyorlar birbirlerine. Ne art niyet geliyor diyordum. Şimdi tabii ki de kaç sene oldu, ben artık geceli gündüzlü bakıyorum burada. O yüzden de şey diyebilirim size. Takılmayacaksınız. Konuşulan sizin hayatınızda sahip olduklarınıza hasret kalan insanlar size özeniyorlar. Bakın böyle bakmak en doğrusu, biliyor musunuz? Yoksa bu falda aldığım enerji evlilik, evin ve hane için konuşulacak. Yoksa senin zaten balığın ağzına girmiş. Demek ki paralı oluşun da milletin. Gözüne sokma milletin. Sen ağlan biraz. Şöyle yap. 3 alıyorsan 2 alıyorum de yani. Anlatabildim mi? Şimdi bak ne güzel büyücü kartı hak edişini veriyor zaten Rabbim sana. Sen çok emek verdin. Balık ağzına o yüzden giriyor. Büyücü kartı senin korunduğun bir kart. Hakkında hayırlısı olduğu zaman hayırlısı geleceği. Olmuyorsa da bir hayırın olduğu anlamına gelir aslında. Korunuyorsun, ilahi bir koruma. Rızkın o yüzden açık. Hane içerisinde bak şeytan kartı, dedikodu var. Yani sen aslında o egoist dediğim kişinin hayatında abin ablan, atsan atılmaz, satsan satılmaz dediğim birisi. Ama netice itibariyle bir uzlaşma sağlanacak. Milletin ağzı torba değil büzesin. Takılı kalırsan depresyona girersin. Ötesi yok bunun. Boş vereceksin milleti. Son olarak evliliğinle ilgili bak ne güzel söylemiş. İşte tam da bu. Hane içi ve kendi ailenle alakalı. Yoğun bir tempo, savaş bitti, huzur istiyorum. Doğrudur. Sen bu huzuru istiyorsun ve ileriye doğru rahatlıyorsun. Ancak o el alemin lafını kafaya takmaman lazım ki emin ol en huzurlu hale alabilesin sen diyebiliyorum arkadaşlar. <coughs> Söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımda karşınızda olmaya devam ediyorum. Bunu da <coughs> sayenizde yapabiliyorum arkadaşlar. Eyvah eyvah. <coughs> Ne oldu şimdi? Son dakikalarım. Şunu söylemek istiyorum. Ben inanın sayenizde birçok yolu aşabildim. İnanın bana, her zaman şunu söylüyorum. Ne yaşadığınızı, kimin yüzünden yaşadığınızı bilmiyorum. Ama ilahi adalete teslim etmenin inanın size de çok fayda sağlayacağını, beddua etmeyerek gününüzü huzurlu kılabileceğinizi, dolayısıyla da aslında gerçekten er geç tecelli yarına kalır ama yanına kalmıyor. Sen ona takılıp da beddua edersen ağzın negatife alışır. Umudun yitirilirse depresyona girersin. Kendini etmiş olursun. Bu girdaptan da çıkamazsın. Sağlığın yerindeyse bin şükür. Düşürmesin de eksik de etmesin başımızdan. Başına gelince insanoğlu anlıyor. Varsa hastalarınız bolca şifalar gönderiyorum, diliyorum buradan. Hastalıkla sınanmak en zoru.
<coughs> Ölüme çare yok, kalana var. Sağlık olsun, kalan hallolur arkadaşlar. Bunu her zaman hatırlatın çünkü şu an yorgun olabilirsiniz. Güçsüz değilsiniz, yorgunsunuz. Yoruldunuz belki de üst üste geldiği için. O yüzden geçmiştekilerini aşabildiğin gibi bunun da üstesinden geleceksin. Emin ol. Şimdi ayaklanma zamanı deyip ayaklan. Kendinde bu gücü göreceksin. Diyorum bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.